Selamın aleyküm dostlar. Bugün bir gönlün kapısını aralayıp bir rüyanın izini süreceğiz. Rüya sahibi o gece neler gördü, neler hissetti, kendi dilinden dinleyelim. Gece bir rüya gördüm. Kendimi tanımadığım bir sokakta yürürken buldum. Hava karanlıktı ama sokak lambaları sarı bir ışıkla çevreyi aydınlatıyordu. Yolda yürürken birden önüme küçük, ahşap bir kapı çıktı. Kapının üzerinde eski bir kilit vardı ama ilginçtir, kilit açık duruyordu. Kapıyı hafifçe araladım ve içeride bir oda gördüm. Odanın ortasında bir masa, masanın üzerinde de eski bir Kur'an-ı Kerim duruyordu. Kur'an'ın kapağı hafif aralıktı. Sanki biri okumuş ve öylece bırakmış gibiydi. Tam elimi uzatıp dokunacakken bir ezan sesi duydum. O an kalbim öyle hızla çarptı ki korkuyla geri çekildim. Sonra uyandım. Bu rüyada saklı olan neydi? Gelin birlikte bakalım. Bu rüya, ruhun derinliklerinden gelen bir çağrıdır. Bilmediğin bir sokak, hayatın yolculuğunu temsil eder. O küçük ahşap kapı ise kalbinin aralanmayı bekleyen kapısıdır. Eski kilidin açık olması, sana sunulan bir fırsat, bir davettir. Odanın ortasındaki masa, hayatının tam merkezinde yer alan inanç ve ilmi arayışını gösterir. Masanın üzerindeki Kur'an-ı Kerim, kalbine işleyen hakikatin nişanesidir. Kapağının aralık olması, seni bekleyen bir ilim yolculuğunu haber verir. Ezan sesi ise bir uyarıdır. Belki bir vakti kaçırdın, belki de gönlündeki gafletten uyanman için bir çağrıdır. Bu rüya, sana manevi bir yolculuğun kapısının aralandığını haber veriyor. Kalbinin sesini dinle, o kapıdan geçmekten korkma. Kıymetli dostlar, her rüya kalbimize bırakılan bir izdir. Kimi zaman bir sokakta yürürüz, kimi zaman bir kapının eşiğinde dururuz. Önemli olan, o kapının ardında saklı olan hakikati görebilmek. Unutmayın, bazen bir rüya, kalbinize çalınan bir kapıdır. O kapıyı aralayın, ışığa yürüyün. Bir sonraki rüyada görüşmek duasıyla, selam ve muhabbetle.